iki bin yirmi üç L G S sorusu çözüyoruz. Arkadaşlar bu soru daha önce üslü ifadelerle, yani bu görüntü aynen birebir üslü ifadelerle alakalı bir soruda gelmişti. Şimdi kareköklü ifadelerle alakalı olarak gelmiş karşımıza. Dolayısıyla tekrar söyleyelim. Eski soruları mutlaka çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Çünkü benzerleriyle karşılaşmanız çok muhtemel diyoruz. Hemen soruya geçiyorum. Yukarıdaki bölme işlemi tablosunda K L M N harflerine karşılık gelen bu harflerle aynı sütunda bulunan mavi kutucuktaki kareköklü ifadeler ifadenin bu harflerle aynı satırda bulunan sarı kutucuktaki kareköklü ifadeye bölünmesiyle elde edilmiştir diyor. Buna göre bu harflerden hangisi bir rasyonel sayı belirtmektedir diye de sormuş bize. Burada aslında beni ilgilendiren ne biliyor musunuz? Karekök içinde kalan ifade nedir? Onu bulmaya çalışmam gerekiyor. Çünkü kareköklü ifadelerin içinde kalanlar birbirleriyle aynıysa mavi ve sarıdakiler birbirlerini götürdüğünde geriye rasyonel sayı kalacaktır. Ne demek istiyorum? Bir tane örnek vereyim hemen. Burası üç kök beştir ya arkadaşlar. Beni ilgilendiren kök beş. Burada da dört kök beş var. Yine burada yine kök beş olduğu için bunlar birbirine bölündüğünde kök beşler gittiğinde geriye rasyonel bir sayı kalacaktır. Dolayısıyla buradaki ifadelerin tamamında hangi kareköklü ifade kalıyor onları bulmanız yeterli olur. Burada mesela burası altı kök iki, yani kök iki kalıyor burada. Bu tam olarak çıkıyor. Burada da beş kök altı, yani kök altı kalıyor. Burada aynı şekilde kök iki burada tam olarak çıkıyor. Bu da kök otuz olarak kalıyor. Bakın bu zaten tam sayı demiştik. Rasyonel sayı demiştik pardon. Dolayısıyla bunu eledik. Kök iki, kök iki. Dolayısıyla bunları böldüğümüz zaman da bu da bir rasyonel sayıdır. Bunların zaten kendisi tam olarak çıktığı için sonuçta bir rasyonel sayıdır. Ama son olarak neye baktığımızda kök altı kök otuz. Bakın kök altıyı kök otuza böldüğümüzde burada bir bölü kök beş gibi bir ifade kalacaktır. Dolayısıyla payda da köklü ifade var veya köklü ifade var. Sonuçta dolayı bu rasyonel değil irrasyonel sayıdır deriz. Yani doğru cevabımız Denizli olur. Bu ve benzeri soru çözümleri için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.